Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kürşatalp Doğan. Eğer şu ana kadarki videolarımı beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Teşekkürler. Her yıl olduğu gibi bu senenin sonunda da bağımsız yapımcılar Noel oyunları yapıyorlar. Özellikle Noel temalı korku oyunları. Bense bu senenin başlarında çıkmış olan Crimson Snow adlı oyunun tasarımı ve oynanışı ile bu türü etkileyici bulmuştum ve yakın zamanda çıkmış olan aynı temalı Snowman adlı oyunun yapımcısı da oyunun kodunu bana denemem için verdi. Oyun basitçe yaramaz çocukların Noel Baba tarafından nasıl cezalandırıldığını konu alan, yaptığınız seçimlere göre farklı sonlara ulaşabildiğiniz bir Noel temalı korku oyunu. Oyunda yaramazlık yaptığımız için evden atılmış bir çocuk olarak karlı bir kış gününde ne yapacağımızı bulmaya çalışıyoruz ve o anda aklımıza en yakındaki köye gitmek geliyor. Ve bu karlı kış gününde atıldığımız evimizden uzaklaşıp karlı ormana giriyoruz. Ormanın içinde biraz ilerledikten sonra bir ses bizimle konuşuyor ve yaramaz bir çocuk olmamıza rağmen ona yardım edersek bu kaybolduğumuz ormandan eve nasıl döneceğimizi bize söyleyeceğini söyleyerek bize görevler vermeye başlıyor. Ve birdenbire karşımıza daha önce hiç görmediğimiz kardan adamlar çıkmaya başlıyor ve görevimiz ise bazı gerekli parçaları bu kardan adamlardan toplamamız. Güzel bir düşünce etrafında şekillendiğini düşünüyorum ama bazı noktalarda eksik kalmış gibi geldi bana. Özellikle oyuncunun elini neredeyse hiç tutmuyor ve lineer bir akışı varmış gibi hissettiriyor. Hele ki o görevleri yaparken hangi parçanın nasıl göründüğünü bize direkt olarak göstermemesi, sadece bir metin üzerinde yazı olarak vermesi biraz üzücü olmuş. Çünkü hangi nesnenin hangisi olduğunu biraz zor anlıyorum oyunun görselliğinden dolayı. Ancak bunu meraklı bir şekilde gezip oyunun hikayesini anlamak için çevreyle etkileşmeye başladığınızda kırabiliyorsunuz ve farklı sonlara ulaşmak için aslında ne yapmanız gerektiğini anlayabiliyorsunuz. Oyunun hikayesi oldukça sıradan bir Noel hikayesi gibi, oynanışı da öyle ahım şahım da değil, korkusu da aynı şekilde. Beni yakalayan tek kısmı çevre dizaynı ve atmosferi oldu. Aslında ilk baktığınızda o da çok etkileyici durmuyor ancak oynadığınız süre boyunca yavaş yavaş oyundaki soğuğu hissetmeye başlıyorsunuz. Bu yüzden çok muazzam olmasa da atmosfer olarak hiç fena değil. Oyunun dört sonu var ve bu sonlardan iki tanesi kötü diyebileceğimiz, iki tanesi de iyi diyebileceğimiz sonlar. Bu noktadan itibaren oyunun sonları ile ilgili spoiler içeren şeyler söyleyeceğimden oyunu oynamayı ya da bir oynanış videosu izlemeyi düşünüyorsanız şu anda ekranda yazan dakikaya gitmeniz sizler için iyi olabilir. Tamam, spoiler istemeyen herkesin gittiğini düşünerek oyunun dört sonundan ve o sonlara nasıl ulaşacağınızdan sizlere bahsedeyim. İlk sonumuz aslında çok basit. Atıldığımız evin ön kapısına yaklaşıp etkileşime girdiğimizde karakterimiz özür dileyip eve girmek istiyor ve direkt olarak iyi bir son ile annemizin "Umarım dersini almışsındır" deyişiyle evimize giriyoruz. İkinci iyi sona ise ilk görevimizi yaparken kardan adamları dinleyerek en sonunda bulduğumuz bomboş bir kardan adama istediği parçaları toplayarak ulaşıyoruz. O kardan adamı mutlu ettikten sonra bize eve dönmemiz için bir ipucu veriyor. Ve o ipucunu takip ederek eve döndüğümüzde annemizin bizi merak ettiğini ve bizi evden uzaklaştığımız için azarladığını duyarak evimize giriyoruz. İlk kötü sonumuzu ise ilk görevi bitirip ikinci görevimizi aldıktan sonra birdenbire kardan adamların normal parçalarının ceset parçalarına dönmesi ardından ulaşabiliyoruz. Bu ikinci görev esnasında görevleri bize veren Noel Baba ceset parçaları toplamamızı istiyor. Ama tüm bunları yaparken bir ruh ya da yaratık tarafından kovalanıyoruz ve o yaratığa yakalandığımızda kardan adama dönüşerek ölüyoruz. Yani aslında diğer kardan adamlar da daha öncesinde bizim gibi birer çocukmuş. İkinci kötü sondaysa ikinci ve son görevi yaptıktan sonra ruh tarafından durmaksızın kovalanmamız esnasında uzakta bulunan bir eve koşmamız ve ulaşmamız da bitiyor. Ancak bu ev güvenli bir ev değil. Çünkü içeri girdiğimizde Noel Baba sonunda son malzemem de geldi diyerek yaramaz bir çocuk olan bizi eve alıyor. Oyunun sonları böyle. Bence kötü değil ama çok iyi bir oyun da değil. Kısa bir süreliğine sizleri eğlendirebilecek basit bir yürüme simülasyonu korku oyunu. Oyunun fiyatı üç dolar. yüz liraya yakın bir fiyatı oluyor her şeyi hesaplarsak. O yüzden bence bu fiyata değmez. Ancak denemek istiyorsanız oyunu indirimde alabilir ya da ben hızlıca tüm sonlarını görürüm diyorsanız oyunu alıp iki saat içinde bitirip tekrar iade etmeyi deneyebilirsiniz. Hem böylelikle oyunu speedrun yaparak oynamayı denemiş olabilirsiniz. Böylelikle videomun sonuna gelmiş olduk. Umarım ki videomu beğenmişsinizdir ve bilgilenmişsinizdir. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki videomda görüşene dek iyi eğlenceler. Hoşçakalın.